Kadınlar düşmana teslim olmamak için kendilerini kayalardan attılar. Değerli kardeşlerim, bir millet silahla değil, kültür emperyalizmi dediğimiz iffetsiz insanlar. Değerli kardeşlerim, Sultan-ı Enbiya Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz buyuruyor ki, El hayâ'u hasenun, haya güzeldir. Velakinnel hayâe fin nisâi ahsenu. Haya güzeldir, edep, terbiye, iffet, fakat kadınlarda daha güzeldir buyuruyor. Çocuklarımıza sahip çıkalım. Cenab-ı Allah bu vatanda namusumuza göz diken düşmanlara fırsat vermesin.
Amin.
Cenab-ı Allah bu vatana düşman olan, Kur'an'a düşman olanlara fırsat vermesin.